Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Van sunucusunun 17. bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce sizle birkaç bir şey konuşacağım. Biraz daha video içerikleriyle ilgili olacak. Hani izlemek istemeyenler direkt geçebilir. Abi benim yeni sunucuda genel olarak yaptığım şeyi aslında bundan önceki izleyenler bilir. Hani ben yok hemen efendime söyleyeyim şöyle gideyim yaptım boss'un farmını hiç durmadan açayım. İçerik olsun hiç durmadan bir simya deneyeyim, hiç durmadan şunu yapayım kafasında bir şey yapmıyorum. Ben genel olarak yeni sunucuda hesaba ne lazımsa, hani gerçekten yayıncı olmayan birisi bir hesabı nasıl geliştiriyorsa en mantıklı olan neyse onu yapmaya çalışıyorum. Ki bu bazı yerlerde kötü olabiliyor. Yani ne gibi kötü olabiliyor? Mesela son 1-2 videodur full artı basma vesaire şeklinde gidebiliyor videolar. Ya böyle şeyler oluyor ama gerçekten de hesabı bunlar lazım olduğu için bunu yapıyorum. Onun için hani yok efendime söyleyeyim ben artı basma veya efsun veya hani daha farklı full hiç durmadan bir simya deneyelim vesaire tarzı izlemek isteyen arkadaşlar varsa maalesef o burada çok fazla olmuyor. Hani biraz daha lazım olan şey yapıyorum. Zaten simya konusunda bayağı da uğraştık bu hesabı. Full dizlik mükemmeli falan da taktık. İleride niye olmasın? Yani birinci konu buydu. O yüzden hani içerikler tekrar edebiliyor. Kusura bakmayın abi. İkinci konuda video süreleri hakkında. Abi ben bir haftadır oyuna girmiyordum bu bayramdan önce. Ve bu bir hafta bizi gerçekten çok fazla geriye attı. Onun için hiç durmadan farm yapıyorum. Hani ben gerçekten hayatımda bu kadar Metin 2 oynadığımı hatırlamıyorum. Çünkü günde 5 tur 6 tur Jotun dönüyorum. Bu zaten inanılmaz kanser bir şey. Bir de üstüne günde 2-3 saat yayın açıyoruz. Hani yayında Jotun vesaire dönmüyorum çoğunlukla. Çok nadir. Onda da bir tur atıyorumdur. Onun için hiç durmadan arkada farm yaptığım için bir yerden sonra hiç durmadan o yaptığım farmı, Jotun'u vesaire de gösteremem. Bununla beraber de video süreleri de azalıyor. Video süreleri yükselmesi şu anda pek <laughs> mümkün gözükmüyor. O yüzden kusura bakmayın ne kadar bunları da söyleyeyim. Çünkü bunlar genel olarak her videonun altına da özellikle son birkaç videoda gelen şeyler. Bunları da bir açıklayayım. Aradan çıksın. Lafı fazla uzatmayayım. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Bizim lanetli kaska tekrar döndük. Bu kaskı basmamız lazım. Artı 8 olması lazım. Bununla biraz uğraşacağız. Biraz önden siz de bir takılalım. Basmayı deneyelim. Sonrasında biz Twitch'le beraber biraz basarız. Geçerse gösteririm. Artı 7'ye kadar artı 7 de dahil kutsamayla basacağım. Çünkü parşömenim yok. Artı 8'e de demirci vuracağım. Şöyle artı 5 tekrar olur musun? Güzel. Artı 6. Bak artı 6'yı göremiyorduk. Görmeye başladık. İyi. İnşallah şans böyle devam eder. Hadi oğlum bir artı 7. O zaman demirci ile. Hadi bizim klasik totem. Bu sefer olacak mı be? Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedim. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar ya. Geçen ne kadar uğraştırdı bak. 50, 60, 70 kutsamada falan artı 6'yı göremedik. Şimdi çok basit artı 8 oldu bu. Çok iyi ya. Hayırlı uğurlu olsun abi. <laughs> Şu kaskımızı 4 Efsun yaptırdık. Buna bir küre atacağım. Sonra Efsun attıracağız. Malum epim yok. Bunu attıracağız yani. Ama geçer misin? Abi yapma, uğraştırma. Geç. Heh, tamam. 5 Efsun oldu. Şimdi arkadaşı bir attıracağız. Bunu 15 şimşek istiyorum abi. 15 şimşek olur. 15 ateş, 20 şeytan olur. 15 rüzgar, 20 şeytan olur. Bunlar hep işimize gelir. Şöyle veriyorum arkadaşa. 15 şimşek ya ama 15 şimşek düz gelsin bana yeter. Geri kalan çok umurumda değil açıkçası benim. Zodiac'a gireceğiz malum. Zodiac için yaptık zaten bu kaskı. Şöyle ilk Efsun 10 rüzgar, 10 büyü, 10 şeytan. Attım da sorun değil. Abi tam oran olsa hem çatlakta falan çok güzel olur ama bu yaramaz bize maalesef. Yani 15 rüzgar olsa yine düşünebilirim. Çatlakta falan kullanılır ama bu şekilde kullanılmaz. Bir tane daha atmış arkadaş. Bağlı Efsun gelmiş. Üçüncüden ne geldi? Yine bağlı Efsun gibi çöp. Abi oy geldi. Oy geldi. Ne geldi şöyle bakıyorum. 10 şim. Kanka bunun nesi oy ya? Oğlum heyecanla yapmayın ya şöyle şeyler. <laughs> Ya vallahi yapmayın ya şöyle şeyler. Ne yapayım, kulede mi kasayım bununla? <laughs> Allah Allah. Bir Efsun daha attı, şöyle bakıyorum. Yine çöp. Bunda ne geldi? Yine çöp. Bir şey gelmiyor abi. Bunda ne geldi? 15 oklardan korunma çöp. Abi arkadaşlara daha fazla hep kalmamış. Biz 35M vereceğiz, tanesini 5M'den attırdık. Yapacak bir şey yok. Buna getireceğiz. Bir bona kadar gelsin. Okeyim. Bende de 3 tane bağlı Efsun vardı. Bunu Jotun dönerken öyle görev yaparken düşmüştü. Event vardı. Bunları atalım, hani bir şey gelmez de bir umuttur yaşamak deyip şöyle atıyorum. Abi şimşek, şeytan, HP üretimi falan hepsi yan yana. Ama hepsi bağlı da bak. Şimşek kakamızı burada kullanmamış olalım. Bir şey de gelmedi zaten, şaşırmadık. Envanterde kalabalık yapıyordu. O gitti. Abi bir arkadaşa ateş ayakkabısı deneyeceğiz. Şöyle artı 7 yalı şapkınını getirdi. İnşallah geçiririz. Burada o şansı bir kırarız. İleride biz de bakarız yani nasıl geçiyoruz. Ufak bir abone geldi. Şöyle bak, tam birinci envanterin ortasını boş bırakıyoruz. Size de bu taktiği söyleyeyim. Banko geçirme taktiği. Bu ortayı boş bırakıyorsun. Şu dizilişi yapıyorsun. İkinci envanterde tam olarak bu diziliş. Bunu yapıyorsun. Şöyle demirci alnını tam sildiği anda yapıştırdık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa da. Böyle bakıyorum. Bu taktiği denemeyin işte. Yani siz denemeyeceğiniz taktiği söylüyorum. Bunu denerseniz yanar abicim. Böyle taktik mi olur? Böyle taktik bu. Totem yapılır mı? Böyle bir totem olabilir mi ya? Abi aynı arkadaşa yine attıracağız. Bu onun yan karakteri. Bu sefer şöyle bir şey var. 15 şimşek veya para eden güzel bir efsun gelirse 70M direkt vereceğim. Yoksa hiçbir şey yok. Şöyle ilkinden yine çöp gelmiş. Bu arkadaşın efsun şansı biraz az mı sanki ne? Abi bir tur chat dedi. Şöyle bir dörtlü biz deneyelim dedi. Ben de dedim hani kırmayayım. Bir tur bir dörtlü deneyeceğiz. Aslında bu çok karlı değil. Ama bakalım belki 15 şimşek gelir bizim şansımıza. Bu hesabın efsun şansı da güzeldi çünkü. Belki gelir mi gelir. Şöyle bir tur salladım. 20 şeytan, 6 ateş, 6 büyü. Abi şunlar tam oran olacak ya. Şunlar tam oran olacak. 10 da hayvanı falan var. Çok Güzel olurdu da maalesef bir şey gelmedi ama iyi oran gördük. Şöyle bir tur daha salladım. 20 şeytanı yine gördük. 10 büyü. Abi 20 şeytan gösteriyor. Vallahi gösteriyor. Bunun yanına bir 15 rüzgar, 15 şimşek gelirse olabilir. Şimşek değil. Rüzgar gelsin. Şimşeği ne yapacağım? Bir tur daha salladım. 3 yarı çöp. Ve sonuncuyu şöyle attım. 10 rüzgar çöp. Battık. Olmadı. Başaramadık. Abi bir efsun geldi. Bu kalır dedi. Ne geldiğini bilmiyorum. Ama 15 şimşek gelmedi herhalde. Böyle bakıyorum. 15 rüzgar, 15 ateş. Kesin kalır. Kesin kalır. Kesin kesin. 70'imi vereyim ben arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Bu beni götürür. Bu şimdilik kalır. Şöyle bir tane kask alacağız. 15 şimşek, 5 saldırı hızı, beta kask. Artı 0 ama buna artı basarız. Tam istediğim efsun, güzel efsun. 5'te saldırı hızı var yanında. NP üretimi, SP üretimi falan da tatlı baya. Bir 10-30 eme. Zaten malzemeler hazırdı. Buna bir artı basalım. Yine bir ikinci köye geçelim. Orası şanslıydı. Yine aynı yere geldim abi. Şu kaskı bir basalım. Önden bir artı 4 yapayım. Yine inşallah zorlamaz. Şimdi de çok seri bir artı 8 yapsak inanılmaz güzel olur. Şöyle bir artı 5. Üstüne bir artı 6 gelir mi? Geldi. Üstüne bir artı 7 olmadı. Artı 6'yı görebiliyoruz en azından. Yani gördük. Seri gördük en azından. Derken düşme kardeşim. Düşme, yapma bunu. Bir artı 5. Hadi üstüne bir de artı 6. Hadi bunun üstüne bir de artı 7. Gelmedi. Hop yandı. O artı 3'e falan düştü bu. Biraz zorlayacak. Ama yukarıda çıkıyor, aşağıda bir anda düşebiliyor. Değişik bir kask, tam anlayamadım. Şanslı mı şanssız mı göreceğiz. Şöyle artı 6. Bir tur daha bir artı 7 deneyelim. Yok abi, yine yaktı. Biz bununla biraz uğraşalım. Tekrar bir artı 7'ye denerken açarız derken şöyle son bir artı 6 yok. Artı 7'ye denerken açarım. 6 oldu direkt. Şöyle bir 7 deneyelim. Yine yandı. Tekrardan artı 6. Acaba videoda mı sıkıntı var? Abi biraz parşömen çıkarayım dedim. Birkaç defa daha denedik artı 7'ye biz. Geçmedi. Dedim bir parşömen istiyor bu. Buna o lazım. Biraz bir açıyorum. Kutsama küresi falan da işimize gelir yine. Ya bu lazım olacak bize her türlü. Bir parşömen aldık. Güzel. Hadi bunun üstüne ben şunu biraz altı alayım. Göreyim direkt bunu. Bir iki tane daha verir misin ya? Hadi oğlum yaparsın bence. Derken bir tane bile alamayacağız değil mi? Bakıyorum. Aynen öyle. Bir tane bile alamadık. Kritik falan da iyi atmamış. Kutsama küresi de atmamış. Full boş atmış ya. Baya kötü oldu ama bir parşömenle yoksa bir anda üst üste gelecek mi göreceğiz. Artı 6'lı oldu direkt. Şöyle parşömenle bir artı 7 deneyelim. Abi parşömenle de geçmiyor. Bir tane vardı zaten, gitti, şansımız gitti. Böyle tekrar deneyelim. Aha artı 7. Hadi oğlum be. Artı 8 olur musun? Artı 8 ol, kurtar bizi. Kasktan kurtulalım bak, küpeden kurtulduk. Şimdi kasktan da kurtulalım. Hadi oğlum. Geçer mi? İşte bu kadar. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Ya bu çar ne ya böyle? Abi gerçekten bu kaskları nasıl bu kadar basit basıyoruz ya? Tekte iki kaskı da tekte artı 8'e attım. Çok güzel oldu yani. 3 elementli kaskımız da hazır abi. Bak 15 ateş var. 15 rüzgar var. Zaten bu çift element. 15 şimşek de buradan geliyor. Oo, mükemmel. Mükemmel. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Abi 35'e şimdi bir tane zırh alacağım. 1.5 KP, 15 ateş, 5 SP absorba, bir tane hayalet plaka. Gayet uygun bir fiyat. Bunu neden alıyorum? Razador için alıyorum. Hani HP 15 ateşli bir şeyler dizeceğim. Şu kolye ve ayakkabıya da kritikli alacağım. Onları kritikli alacağım. Ona HP'ye bakmayacağım. Onları kritikli alacağım. Bu zırhı bir HP alalım dedim. Bunun taşları artısını martısı falan hallederim. Bunlar çok basit iş. Bir tane de ayakkabı alacağım şöyle. 1500 EP 10 kritik artı 5 M, bunun da artısını ayarlarım. 75 M gayet ucuz. Başka şöyle bakıyorum da daha şey var mı? Yok abi, 75 M bence gayet güzel fiyat. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu neden böyle 10 kritikli aldığımı da söyleyeyim. Aslında ben bunu düz alıp yine Razador'u keserim ama hem Razador'u hızlı keseceğiz hem de şöyle bir şey düşünüyorum. 3. katlık bir hesap yapacağım abi. Neden 3. katlık yapacağım? Hem Zodiac char'larımı kasacağım hem de event için kullanacağım. Zaten ateşli itemler bunda olduğu için sıkıntı olmayacak. Yani direkt geçireceğim bundan ona. Öyle pek bir masraf yapmayacağız. Sadece bir silah yaparım işte. Bir de kask mask yaparım, biter. Onun dışında başka bir masrafımız yok. Zodiac char'larımı kendim kasarım. Hem uyguna gelir hem eventte kullanırım diye böyle yapıyorum. Bir tane de şöyle kolye alacağım. Bunu HP ile olmadan alacağım. Çünkü zaten şu anda baktım 22k HP'miz oluyor bu durumda. Böyle göstereyim, 21.796. Yani buradan HP almasak da yeter. 70'e bunu alıyorum. Artı 8. Bayağı işimizi görür. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bir sıkıntımız kalmadı. Bundan sonra kostüm yaparız da kostümleri de işte şamalı kastım da yaparım. Abi son durumda bir damage'leri de bir deneyelim. En son metne maksimum hasara her şeye basarak 6.2 düz vuruş görmüştük. Bakalım şimdi ne kadara çıkacak. Şöyle zekalılarla bir skill'i yakalım. Yeni kaskımızı takıyorum. Şu anda şöyle bir düz vuruşa bakalım. Normal vuruşa bakalım. 6.1'i böyle gördük. Bak şu anda 6.1'i direkt gördük. Böyle balıkları basıyorum. Tatlı bastım. Marka bastım. Şebnemleri bastım. Hatta bu seferki şebnemler biraz daha düşük. Gerçi kritik düşük sadece. Bizi bağlayan bir şey yok. Bak kaçı gördük? 13.5'u gördük. 7K'ları 7.2'yi gördük. 7.6'yı gördüm arada. Baya güzel artmış abi hasar. Tabi bu maksimum hasar. Enerji basılı, enerji 5'lik basılı. Geçen 7'li basılıydı herhalde. Yani sıkıntı yok abi. Her türlü çok rahat bir şekilde kesiyoruz metni. Eritiyoruz. Bunlar da 27k falan girdi arada. Güzel. Gerçekten güzel. Hatta şunu mini dal yapsam biraz da oradan artar da bu bitene kadar yani şu an işimizi görüyor bu. Bu bitince mini dal yaparım bunu. Çok iyi şu anda. GM'den posta var. Ya tabi bunun ne olduğunu biliyoruz. Bu at görevi ödülünün şeysi. Şunu şöyle alayım, o üstte durmasın. Ne geldi onu da göstereyim. Bayağı bir kaplan parası var burada. App kuponu dediği kaplan parası. Yani ne kadar? 100, 200, 250 kaplan parası. Bunun dışında 5 milyon tane süs taşı falan yollamışlar. Unutma parşömeni falan filan, bunlar boş. Kaplan paraları güzel ama. Abi bir anda Marmara'ya geldik. Marmara'da bizim eziğimdeyiz. Güzel bir teklif geldi. Bende bir tane küpe vardı. Şöyle 10 liralı 50 STR'li yeşim taşı küpe. 25 won almıştım ama bu çok fazla bulunmuyor. Buna çok fazla teklif geliyordu. Gel sat artık şunu bana vereyim, para vereyim, yani yüksek vereyim aldığından falan filan geliyordu ama vermiyordum. Çok yüksek bir won'a verirdim ama. Abi bir arkadaş bir teklif yaptı ve gerçekten hayır diyemedim. Bu zaten bu hesabı Kasacaktık. 38 levelde yapacağımız her şeyi fullledik hesabı. Kasacaktık. Abi öyle bir yay ki. Şimdi size gösteriyorum. 57 ortalama 2 çeviklikli. Artı 9 havalı çelik yay. 18 buzun gücü, 20 de saldırı değeri var. Ya ateş eder abi, ateş ateş. Ben bunu 25 won'a aldım. Şu yayı kaç won bilmiyorum yani. Bu yay deli para eder. Bu hesabı kasınca da kullanırız bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Ya şu küpeyi yaparız ya abi. 50 STR'li olmasın mesela atıyorum. 35-40 STR bile gelse o 10 STR öldürtmez zaten bu hesabı. Öyle bir küpe yaparız. Bunda savunma falan da yok yani. Düz 10 yarı küpeye böyle bir fiyat verdiler. Bunu da göstereyim dedim. Hani büyük bir takas çünkü. Hayırlı uğurlu olsun. Valla alacak falan olursa, teklif verirse düşünebilirim. Belki kendim kullanmam, satarım bile de ama çok güzel bir teklif olması lazım. Abi hesabın eksikleri bitmek üzere. Yani en azından bu levelde yapabileceğimiz eksiklikler bitmek üzere. Hani daha canavarlı zırhıdır, Zodiac Modia var da hani bu levelde onları giyemiyoruz zaten. Ne yapabiliriz? Bir ateş ayakkabısı yapabiliriz diye düşündüm. Onun için biraz bir yalı çapkını toplayacağım. Yalı çapkını piyasası da çıkmış biraz. Artı 6'ları 40 eme falan çıkmış. Artı 7'leri hala 1.5 won ama. Şöyle 10 eme kadar olan her şeyi toplayacağım abi. Artı 3'te falan da vardı biraz. Fark etmez, biz bunu artı basarız. Şöyle 8 eme alalım. Zaten büyülü bakır var. Onunla basarız. Gerçi büyülü bakırımız az kalmış ha. Neyse artık. Şunlar kalsın şimdilik bir. Şimdi bunların ben malzemesini toplayayım. Bunları bir 7'ye kadar yardıralım. Ayakkabıları bir artı 6'ya deneyelim. Hiçbirini yakmadan hepsini artı 5'e geçirdik. İnşallah darısı artı 6'ya da. Şöyle birinciyle başlıyorum. Bir tane artı 6 aldık. Güzel. İkinciye atıyorum. İkinci artı 6. Üçüncüye attım. Üçüncü artı 6. Dördüncüye attım. Bir tane yaktık. Olur. Olur öyle şeyler. Hop. Ha bu da yandı. Dur şunları bir daha yakayım. Derken artı 5 oldu. Bir tur daha deneriz. Sıkıntı yok. Bu da artı 5 oldu. Artı 6 gelir mi? Artı 6. Sen gelir misin? Yandı. Bir daha bunu deneyeceğim ya. Bir daha artı 5'e atacağım. Tekrar artı 6 geçti. Hop sen geçer misin? Bu da geçti. Sonuncu geçer mi? Bu da geçti. Bir dakika lan. <laughs> Abi basmasan bunları. Şu anda piyasada 40 M bunlar en düşük. Ben bunu 28.5'a geçen kurduğumda yani yayını kapatmıştım. Böyle bir yaklaşık olarak tahminen 1 saat içinde falan hepsi satılmıştı. 35'ten satsam 70, 140, 210, 240. Allah Allah bir düşüneyim dur. <laughs> Artı 7'ye parşömenle deneyeyim diyorum. Onun için şöyle bir 64 tane ayışı aldım. Ayışıkların fiyatı da gerçekten bayağı uçmuş. Buradan çıktığı kadar deneyeceğim. Geri kalanı kutsamayla atarım. Şöyle bir açmaya başlayalım. Zen zen falanla başladık. Sadece parşömen. Bir tane parşömen aldık. Şunu bir yanımıza alalım. Görelim kaç tane çıktığını. Ejderha kutsaması falan filan geç. Şöyle devam edelim abi. Bir parşömen seri verir misin? Niye ben yavaş açıyorum ki? Şunu yapıştır gitsin abi. İkinci parşömen. Üçüncü parşömen. Hadi bir tane daha. Hadi oğlum bir tane daha. 4, 5, 3, 6 geldi. Çok iyi çok iyi. Bir anda üst üste geçirdi. Dur şurayı bir temizleyeyim. Şöyle şurayı basalım. Şu anda 4 tane denemeli kaldım. Çünkü hepsini artı 7 yapmayacağım zaten. Ben niye bu kadar ayakkabı aldım bilmiyorum. Bir an gaza geldim ama kar ettik. 4 tane bir denemeli kaldım. 2 tane alsak 2 taneyi dener geçerim. Çünkü zaten o kadar nakitimiz var. Tabi satılacak bayağı bir şeyim var da. Onlar satılana kadar uğraş babam uğraş. Abi şimdi artı 7 bizim totemi yapacağım burada da. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. Yakarak başladık, kötü oldu. O zaman bunda totem yapmadan dümdüz giriyorum. Hadi oğlum.
Kırma bizi. Bir artıyı da alalım. Oo, bunu da yaktık. Yapma hoca. Hoca yapma hoca. Hop, bir tane artıydı. Çok güzel. Sen de geçer misin be? Sen de geçer misin? Kötü oldu. Kötü oldu. Bir tane artıyı da aldık. Hani bu 1.5 won ama zarar. Şurası zarar. Dur bir düşüneyim, belki devam ederim. Şu parşömenle ayakkabıları da basacağız. Yani iki tane basacağız daha doğrusu. İki tane parşömenimiz var çünkü. Şu 3'te 4.'yü basacağız. İnşallah geçer abi. İnşallah bir tane alırız buradan en kötü. Bir tane alırsak kurtarır burayı. 2'de 2 olursak öyle mükemmel olur ama tek dileğim var, 2'de 0 olmasın. Hadi oğlum. Şöyle ilkini attım. İlkini yaktık. Bunu geçirmemiz lazım. Bunu geçirmemiz lazım. Güveniyorum size çocuklar. Hadi oğlum, işte bu. Tamamdır. 2'de 1'de her türlü kar. Tabii kar için değil, bunu deneyeceğiz. Ateşe deneyeceğiz. Ama güzel para. Güzel para yine de. Satacak olsak da iyi para. Geldim Kavuço'nun yanına. Abi buradan bir ateş ayakkabısı alalım be. Gerçekten çok para. Buradan bir ateş ayakkabısı alalım. Normal diğer hiç hesaplarda şanslı değilim. Bunda inşallah yüzümüz güler. Bundan önce iki arkadaşı yakmıştım onlara denerken. İnşallah onlar da şanssızlığımı atıp burada geçirmiş olurum diye düşünüyorum. Şöyle abi hiç düşünmeden direkt tık ettim, yapıştırdım. İkinci sayfaya düştü. İkinci sayfada inşallah bir şey görürüm. Hadi oğlum yap şovunu. Bakıyorum abi hiçbir şey yok. Derken o bire düşmüş. Abi yemin ederim ikinci sayfayı ayarladık bu arada ya. Vallahi ikinci sayfayı ayarladık. Yemin ederim ikinci sayfayı ayarlamıştık. Ama buraya düştü. Abi çok güzel be. İşte bu be. Çok deli karımız var. Hayırlı uğurlu olsun ateş ayakkabı. Bunu Efsun Mefsun attıracağız ama para yok. <laughs> Vallahi çok iyi oldu. Ulan üzülmüştüm ya. İkinci sayfada görmeyince vallahi üzülmüştüm. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bir yerde yüzümüz güldü. Tubul'da bunu 20 defa falan yakmıştık. Geçirememiştik. Burada şansımız döndü ve aldık ateş ayakkabısını. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla para elimize geçerse uğraşacağız. <laughs> Abi benim hesapta Nesne Market'te iki tane kutlama vardı. Bu önceden çarktan çıkmış duruyordu. Onu da şuraya bir atalım. Ya bir 50 STR falan gelse çok yakışır şuraya. Hadi oğlum güzel bir şey gelir mi? İlkini attım. 500 HP. <laughs> Ya biraz önce dedik ki HP yok çöp diyorduk buna. HP gelecek dediler onun için. Direkt HP geldi. <laughs> Değiştiriyorum. Hop. Düşük rütbe geldi. Bak düşük rütbeyi bilemiyorum. Ama onu kuşaktan, kasktan, masktan da alabiliriz de. Neyse şimdilik fena değil. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.